Görüş kısıtlanıyor.
İşi bitti.
Ne görecekler ki?
Senin için. Dolduruyorum. Spike yerinde.
İleriyi tarıyorum.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Fuck.
Evet beyler, bir yayına da hoş geldiniz.
Tek tabanca.
Bir yayına da hoş geldiniz. Aleykümselam, hoş geldiniz beyler.
Her atışı tutturacak değilsin ya. Faydalı olmanın bin bir yolu var.
Arkadaşımın hesabını B'ye girip sonra kendi hesabıma geçeceğim. Fort büyük ihtimalle Sahur'u yayında açacağım. Hatta bu yayında Sahur yayını birleştirebilirim. Bakacağım bir. Öyle. Şuradan ee, nerede o? Kaydedelim. Şuna thumbnail'de değiştireyim ben. Um, ya üf, çok şeyler.
Görüş sağlıyorum.
Hmm, neyse şu an.
Ortada düşman var.
Oğlum şaka mı ya?
Spike ortada düştü.
Vuramıyorum.
Dolduruyorum.
YouTube sonlar nerede ya?
Dünyama hoş.
Şok oku.
Ayakta kalan son oyuncu.
Of. Lan yayın açtım, çevirmeye başladı çocuklar. Bunlar çeviremez herhalde.
Görüş sağlıyorum.
Adam harbiden oradaymış lan.
Spike bende.
Hmm.
Görüş sağlıyorum.
Herkesin aleti çalışıyor mu?
Aleykümselam Ahmet Tugay.
İki kere kontrol edin lütfen.
Guys, why you pick mid?
Abi hatırladım ben hani on bir yaşındaki çocuk Discord'da biliyorum. B bir yapacağım yapacağım. Size adamın aleykümselam.
Spike burada.
Aleykümselam beyler, hoş geldiniz. Don't worry guys, don't worry. No problem. Just don't look me it. I have ulti. Sova rush. If you die I revive you.
Hadi Reyna.
Kendim de bir silver yaparsam bu hafta sonu çok güzel olacak.
İleriyi tarıyorum.
Kırsın şunu.
Kaçış yok!
Aa.
Geliyor. B'de düşman görüldü.
Kaçın bence.
Wait guys, wait.
Çok oku.
Lan çocuk nereden sıkıyor bana?
B'de düşman var. Yük kalmadı.
I haven't got here.
Dolduruyorum.
Seso.
Uç bakalım.
Heaven'ı kapatmamış ki bu çocuk.
Burası. Ah, görüş kısıtlanıyor.
Av başladı.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
İyi denemeydi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya kanka.
Revive somewhere.
Abi şaka mısın ya? Aleykümselam kanka, neden Twitch'ten açmıyorsun? Yani niye açayım? Beyler beklesenize.
Bakalım bu sefer nasıl olacak? Belli bir düzen oluştu mu?
Sova come to B guy.
No.
Ne yapıyor lan bu? Lan baban ne yapıyor ya? Come to.
Nope.
İleriyi tarıyorum.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah kanka. Bakıyorum. Kanka şu an bakamam şurada. Telefonum şu an yanımda değil.
Gözlerini kapatalım.
Çok oku.
Ben tek girdim. Ay, Valorant yemin ederim ki hiç alakam yok ama senin yayın açtığın için geldim.
Drone gönderiliyor.
Adamsın kanka.
Şurası.
Hay anasının şeyi ama. Lan ilk başta ne kadar iyi oynuyorduk.
Spike A'da düştü.
Bunlar bozuk geç gelmiş.
Birden fazla düşman görüldü.
Aleykümselam Hüseyin.
Dolduruyorum.
Hoş geldin.
Ah!
Hüseyin modu verdim sana.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şey yaparsın. Şu an hiç Discord
Tertemiz.
verdim mod.
Başın öne eğilmesin. Biz Valorant'ız. Biz savaşçıyız.
Efendim Mustafa. Kanka ben sana telefondan yazacağım. Eren.
No. Ya bizim Jett ne yapıyor ya?
Avantajı yakaladık mı gerisi yokuş aşağı.
Jett. Spike Spike.
Burası.
Senin ben kafana ya. Gösterme işte, gösterme ya.
Dolduruyorum.
Reyna pick demiş.
Aa! Ah!
Of of.
Titriyecekler. Bir düşman kaldı.
Nice. Ne yapıyor oğlum? Geriye gidiyor. İleri gitmesi lazım.
Orada.
Bak. Bunun mesela demir olduğu çok belli. Gidiyor skinli silah alıyor.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Skinli silah başka bir şey değil.
Down to your left.
I think underbox. Nice. Nice. Falcon M T forever. Okey kanka. M T forever.
Sonuçlar daha iyi görünüyor. Teçhizat lazım.
Ben geliyorum.
Sağ ol. Taret gitti. Hızlı ol.
Burası.
Nereye T P'lendi bu çocuk?
Av başladı.
Adam vurmam lazım.
Burası.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Abi.
Silindi. Adios.
Söveceğim şimdi ama ya. Phantom oynayacağım ben.
Burunsuz piç.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Hoş geldin kanka.
Bir düşman kaldı.
He. Falcon bu sensin ben dedim. Neden ben de gözüküyorum?
Tabii benim oğlum.
No barında zero nine. Hadi artı yetmişteyim lan var olmuş lan. İbrahim gelmeyecek mi akşam?
Canımı yaksa da burası benim dünyam.
Bilmiyorum ki. O akşamlar Herhalde.
Ve onun için.
Yani girmiyor diye biliyorum.
İbo.
Şu o mesela trolle giriyor ya. Troll dedim, ciddi oynamıyor.
Kim?
O mesela ne var mı?
Aa,
Gözcü yerleştiriliyor.
aa.
Bala maç verdik ya.
Alarm botu kuruluyor.
Bizim Sage almış ama almasa daha iyi yani. bire on bir ne oğlum, bire on bir.
Şey,
Siz ölün hadi.
Gözlerini kapatın.
Körsün hadi kanka, ölürsün lan. Ölebilirsiniz lan.
Allah onu davet.
Hadi ölün de silahınızı çalacağım hadi. Sonra kurtaracağım sizi. Hadi oğlum öl ölün lan. Hadi öl. Helal lan.
Dolduruyorum.
Hadi. Niye ölmüyorsunuz ya?
Kamey, Kamey, Sova, Kamey.
Kijoy Türk müsün? Türk lan bu. Kijoy. Kijoy. Türk oğlum bu.
Efendim.
Aa bak Türk müsün? Ne dedim?
Türk değilim, Türk değilim.
Nerelisin?
Azerbaycanlı.
Ha. Yine Türk söylüyorsun ama. Azerbaycanlı işte. Kardeş ülkemiz.
Düşman silindi.
Allah. Ananı. Aleykümselam, hoş geldin Zehra. Serkan ben Gümüşük. Helal. Bu benim arkadaşımın hesabı da. Ben de bronz üç oldum bugün. Hafta sonu olurum.
Efendim Silver var ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Olabilir. üç el kazanması lazım.
Üç mi?
Hı hı. Bekle ben geleceğim A F K.
Ha, siz kaybetmiştiniz değil mi? Ama şu an maçı alıyor geri dönüyor.
Bir düşman kaldı.
O kadar.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz. Bitirelim.
Mini mini bir kaşkan konmuştu.
Dolduruyorum.
Ben aslında bir bronz üçün elli altısına kadar gelmiştim de sonra düştüm.
Ne görecekler?
Hiç oturmaz vallahi. Oy,
Şok oku.
Duvar
Dolduruyorum.
Geri sayım başladı.
Yep. Sage.
Kal orada.
What?
İyileştiriyorum.
Thank you.
Sage plant the bomb.
Spike yerinde. Bye bye.
Aa. Side'den gelmiş ya.
Bir düşman kaldı.
Side mi oldu? Alın şunu ya.
Ne kadar akıllı da olsam.
Nice.
İleriyi tarıyorum.
Taraf değiştiriliyor.
Görünüyor. Ama kalpleri başka şeyler anlatıyor.
Just gonna shoot my arrow at A. At B. If they're here, they're here. If not, I'll come back.
Only two man on B.
There is only two people at B. One's mid. Are you high?
Bariyer kuruldu.
Aa. Eh, one headshot Omen.
Spike B'de düştü.
Başına Değil.
Bir düşman kaldı.
O abi.
Orada. Şu tarafa dikkat.
Bu ne oğlum? Durun ya.
Düşman var.
Bizi güçlü kılan birlikte olmamız. Bunu unutmayın.
sekiz dakika kalmış bu arada beyler sağ.
Geçit yok.
B I think. Yeah.
fifty-five Omen.
Ver.
Böcek.
Dolduruyorum.
Lan ikisi de nasıl orada?
Bir düşman kaldı.
Ne yapıyor oğlum? Helal lan.
Spike yerleştirildi.
Dolduruyorum.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Bu yan hesap arkadaşımın hesabı.
Ay.
F dört Legend.
Falcon abi demir üç.
İşe yarayacağını mı sandın?
Orada.
Burada için Allah izin verirse Silver'a çıkacağız.
İnşallah ben bugün.
Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam.
Vallahi kol yok ya. Yeni şey ya, vallahi kötü oynuyorum ya. Neyse bu zaten arkadaşımın hesabı da buna da bir bina aldırdık. Sonra kendi hesabıma geçeceğim. Tamam kanka. Ben bundan sonra yeni kapayacağım. Kendi hesabıma geçince açacağım çünkü. Şifre falan gözükebilir, hiç riski alamam.
Lan ne oldu?
Ey.
What the hell?
Kanka baksana arkaya ya.
Ne görecekler ki?
Belki de
Orada.
Etkisiz.
Dolduruyorum.
yedi iki, sen kaç kaçsın? dokuza beş helal lan, maç hızlı bitirelim.
Geliyor. Kaçın bence.
Spike yerleştirildi.
Ben etkisiz oynayamıyorum ya.
Görüş sağlıyorum.
Kitlemiş
Ben,
Görüldüler.
Allah'tan iyi oynuyor.
ben bu maç entry oynayacağım.
Ben de ya, ben de Reyna alacağım. Benim main Reyna zaten.
Başına bağırında
A'da düşman görüldü.
Ya kaçsana abi. Helal lan sana.
Bir düşman kaldı.
Helal helal, bizim Reyna oynuyor. Nice, good job.
Watching the barrel in down in the day, round those nine the freeze.
Silah. Silah.
Oğlum Dipsy öylesine diyor. Abi siz üstünüze alınmayın.
Washing hype
Onlar birer pil ve benim şarjım azaldı.
Ve yaşı da büyük yani, on dört yaşında.
freeze much slow motion yeah hyper no in the ocean.
Boş Yaparsan kötü seyirler diyordun. Bıraktım geldi mi?
Tamam.
Aa, eğime bak ama vallahi kafa atacağım şimdi ya. Vallahi kafayı yiyeceğim.
Spike ortada düştü.
En kötü oynadığım maçlardan birisi.
Biri gitti. Bir düşman kaldı.
Neyse böyle birisi ben kendi hesabıma geçeceğim.
İşte bunlarla uğraşın.
Vallahi. Kol yok şu an. Vallahi kol yok ya.
Ölmeyin. Yapamayacak gibi olursanız bana sorun.
Bunların parası var. Bunlar alsın bana.
Biri bunu alabilir mi?
I will okay, thank you.
Teşekkürler.
Vallahi sadece bu maç kötü.
Oy.
Bariyer kuruldu.
Oy. Bitti maç. Ya da bitmemiş. Ay be. on bire beşsin sen. O Efe de dokuz iki. Duyuyorsun değil mi? Efe dokuz iki, sen on, on bir beş. Çok iyisiniz ha. Nasıl?
Where are they? I think B.
Ben maçlara yine alayım mı?
Efendim kanka? Benim sesim geliyor.
Geliyor kanka. Az önce ben şarkı açtım da o yüzden duymamış olabilirim, kusura bakma.
Yok yok. I think they are on on B.
İleriyi tarıyorum.
Geri baslan davet ediyor.
Geri bassan. Arslan botu.
Aslan yani. Dur
Gözlerini
Çok ok.
davet edeyim.
kapatalım. Gözlerini kapatalım.
Mid gelir bu arada.
Ne var lan aslan?
Son otuz saniye.
Biri basın.
Rankın kaç?
Abi o eğime bak, eğime bak.
Silver.
Liver mı? Okey tamam.
Bir düşman kaldı.
Efe de gelsin, dördümüz girelim.
Silver üç birer.
Arslan girmez ki bizden.
Tamam. Girmesin oğlum. Gireceğim, girmeyeceğim.
Son sayı.
Ha gayret. Bitirelim şu işi.
Ay herkes avantı. Botlar avantı.
Sadece kendi sana geçeceğim. Bilmiyorum bilmiyorum. Demek demek bilmiyorsun bilmiyorum.
Aa, Silvan'dan aldım.
Aa sil helal.
Hayırlı olsun.
Asil Vandal al.
Bende yağmacı var, o yüzden cross böyle ya. Buna alıştım şu an.
Duvar kuruldu.
Efe'de dört dördüncü
Av başladı.
A.
direkt ve eğlenceli. Ama tilt etmeyin.
Ey. Nice.
Dolduruyorum.
Don't look.
Adnan Şenses gruba katıldı.
Efe ağla.
Sen kes lan.
Ha?
Konuşma lan sen.
Efe ağla.
Oğlum bir tane çocuk bulmuşum var ya.
E
Spike A'da
Birim sonuna üç tane ace attı
A eighty.
bir düşman kaldı.
lan çocuk bu maçta.
eighty hemen. Nice.
Ee?
Nice.
Oy.
Bayağı iyi oynuyor. Arkadaş yaptım şimdi
Nice guys, G G. Bir.
Spike A'da.
girerse onunla girekler. Çok güzel oynuyor.
Efe yedi yıl gelecek mi?
Nice G G.
Savunucular kazandı.
Efe kardeşim.
Helal abi.
Zaten iyi oynamıyordur.
Ne var lan?
Dolduruyorum.
Ya egoist sus lan.
Yani yapacaksan hala
Egoist.
Kes lan sen.
demeyi bilmiyor bebe halaymış abisi.
Ya bu da otoboka cam mı basıyor ya?
Chat'te kavga et.
Mal bu Sky'a.
Egoist it.
Artı on sekiz. Aa, Arsan botu var diye giremiyoruz.
Artı otuz bir.
Aslanın rankı ne?
Aslan siki var. üç.
Çıkıyorum ben bu hesaptan. Kendi hesabıma geçeceğim.
Kardeşim.
Geleceğim. Ben yeni kapıyorum ben.
Şey düştü mü lan?
Kendi hesabıma geçip geleceğim.
Sen bir
Bu ne ya, gitti. Oha bu ne? Lan. Google kastı anasını. Heh.